Hüznüyle oyun alanından ayrılacak ama onlar da taraftarları çağırıyor. O tarafa gitmek istiyorlar. Kaptan Adnan takımı Karşıyakalı taraftarların yanına götürmek istiyor. Bir an için güvenlik görevlileri engel olmak istediler ama onlar koşarak tribüne hareketlendiler. Hüseyin Sabancı hala çıkmadı oyun alanından ve Karşıyakalı taraftarlar takımlarını yanlarına çağırıyor. İzmir'de ilginç bir akşamı yaşıyoruz. Ama en önemlisi iki takım taraftarlarının da sağduyusu. Evet, sinirlendiler, bu koltuklar sahaya atıldı belki ama birbirlerine karşı herhangi bir şey yok. Bu arada Hüseyin Sabancı da çok yoğun bir güvenlik önlemi altında. Ben yıllardan bu yana bu tür bir güvenliği çok az gördüm. Onlardan birini maalesef yaşıyoruz. İşte Hüseyin Sabancı böyle ayrılıyor stat'tan ve Göztepe'li taraftarlar sevinirken Karşıyaka'da hüznü takımıyla paylaşıyor. Taraftarlar takımıyla paylaşıyor. Bir yanda sevinç, bir yanda hüzün. Göztepe derbi, Göztepe kazanıyor. İzmir derbisinde bu akşam üç puan Göztepe'nin oluyor ama kolay kolay unutulmayacak izler bırakarak doksan dakika geride kalıyor. Kısa bir aradan sonra tekrar Atatürk Stadı'nda birlikteyiz.